Bu kaydı yayınlayabilir miyim veya yayınlarsam da full yayınlayabilir miyim bilmiyorum. Olur da atlamalar görürseniz sansüre maruz kalmışımdır. Şimdiden bilgilendireyim. Google ve YouTube gerçekten birçok konuda her derde deva. Can sıkıntısı mı? Bul bir şeyler izle. Merak ettiğin bir şeyler mi var? Merakını gider. P C'de bir sorun mu çıktı? Ara, çözümünü bul. Bunlar tabii ki daima zihnimizin bir yerinde, lakin bu aralar ikisi de iyice boka sarmış durumda. Hatırlar mısınız bilmiyorum, bir ara Yahoo diye bir arama motoru vardı. Bu motorda bir arama yaptığınız zaman ilk üç sonuç hep reklam falan çıkardı. Google bunu senelerce yapmadı. Ancak son birkaç aydır ne olduysa ne zaman bir şey aratsam ilk dört beş sonuç reklam çıkıyor. Önce bir iki olarak başladı, şimdilerde altıyı yediyi bile bulduğu oluyor. Aynı mantığı YouTube'a da getirdiler. Arama sonucunun atıyorum yedi tanesi gerçek sonuç, arada beş tane popüler video, sonra da diğer yedi sonuç gösteriliyor. Hani şirketlerde en anlamadığım şeydir. Rakipleri varken, yani kazançları bölünüyorken çok iyi hizmet verirler. Ancak tekel oldukları an saniyesinde boka sararlar. Kardeşim zaten pastadan en büyük payı sen alıyordun. Artık direkt pasta senin oldu. Biraz rahatta mı beklesen? Tamam, şirketleri hizada tutan şey rekabettir ama yani senden de başka kimse kalmadı artık kral. Biraz salsan mı kendini? Zaten reklam denince akla ilk sen geliyorsun. Bu kadar kasmaya hiç gerek yok. Bir de birçok ülkeyi içindekilerle satın alacak kadar büyük bir şirket haline gelmişsin. Bu kadar da üçün beşin peşine düşmeseniz mi artık? Bir de seçtiği reklamlar da saçma. Atıyorum e-ticaret sitelerinin birinde Buddy Bus marka ayakkabıya bakmışım. Sonra başka bir siteye giriyorum. Reklam olarak bana onu aynen geri gösteriyor. Oğlum ya almışımdır ya almayacağımdır. Hani aynı şeyi bir daha niye gösteriyorsun? Bari bir yaklaşığını falan göster. Azıcık değişiğini göster. Veya YouTube'u açmışım, video izliyorum. Videonun yedinci dakikasında Heaven's Fury diye bir oyun reklamı çıkıyor. Hayatında hiç kız olmayan nerd tayfa sevsin diye hentai benzeri bir oyun yapmışlar. Oyun içi seslendirmeler bile ayrı tuhaf. Çinli veya Filipinli bir kıza seslendirmişler büyük ihtimal. Senin için ne giyeyim falan diye soruyor. Ama böyle işveli, cilveli, flörtöz bir şekilde söylüyor. Buna bile sertleşen var demek ki. Neyse reklamı geçiyorum. on beşinci dakikada bir daha aynı reklam. Sonra yirmi ikide bir daha. Sonra bir daha, sonra bir daha. Oğlum oynamayacağım lan. Hani daha kaç kere geçmem lazım. Daha iki üç gün önce Pqueen'in Prison Simulator videosunu izlerken aynı oyunun reklamı çıktı. Hani bunlar aslında koskoca yazılım devi şirketler ama ilkokul mezunu bile bunu düşünüp bir engel koyardı yani. Bir de ben aradıklarım stoklanmasın, sonra da bana sürekli tek yönlü içerikler sunulmasın diye her zaman YouTube'u da Google'u da gizli modda kullanırım. Ve herhalde gizli modda açtığım için olsa gerek default reklam olarak gösterilen Kampüs Web reklamları var. Ki sitenin adı Kampüs, ancak içeriğine bakacak olursanız tam bir misyonerlik sitesi.
Kampüs, üniversite ile ilgili bir terim. Hani üniversitelerdeki kampüsleri veya genel olarak üniversite yaşantısını falan anlatmadığınız sürece böyle bir ismi kullanamamanız lazım. Site olarak var olması ayrı enteresan, reklam olarak sürekli gösterilmesi ayrı enteresan. Herhangi bir inanışın veya inanmayışın bu denli tuhaf bir propagandasının yapılmasına karşıt falan da değilim bu arada. Sadece ambalajda ne yazıyorsa paketin içinden de o çıkmalı. Ben de gideyim tarihin gizli arşivi nokta com diye bir site açıp içinde patlıcan musakka tarifi falan vereyim. İş mi yani bu? Ben yapsam Google sitemi indekslemez bile. Bir de reklam denince akla sen geliyorsun dedim de yani bu YouTube reklamları sayesinde çok güzel bir video veya herhangi bir şey keşfeden var mı? Şu ana kadar YouTube'da maruz kaldığım reklam sayısı çok rahat iki yüzü geçmiştir. Ancak aklıma bir tane bile güzel şey gelmiyor. Bir de zaman sınırlaması anladığım kadarıyla yok. Geçenlerde kuaförün biri on dört dakikalık videosunu reklam diye koymuş. Lan millet beş saniyeyi zor bekliyor. Netflix introyu atla diye seçenek yapmış. Senin kuaförünün on dört dakikalık videosunu mu izleyecek ha? Balyaj attırdı. İnsan birazcık düşünmez mi? Bazen ulan otuz saniyelik bir video hazırlayıp kanal için reklama mı versem diye düşünüyorum. Sırf böyle suni yaşam formları yüzünden vazgeçiyorum. Lan düzgün bir şey olsa YouTube'a reklam vermezdi falan derler diye. Reklamların ses düzeyi deseniz zaten apayrı bir problem. Bazen radyo gibi dinlenecek videolar oluyor. Açıyorum ikinci monitörde. Ses gayet güzel. Her şey iyi giderken birden bir reklam çıkıyor. İnternetinizin ilk dört ayı bizden. Hayır, bunun çözümü de var. Adamlar Levelator diye bir program yapmışlar mesela. Ben henüz kullanmaya başlamadım ama özellikle podcast yapanların çoğu bu programı kullanıyor. Adından da anlaşıldığı gibi ses düzeylerini güzel bir şekilde dengeliyor ve bir yerde sesin azaldı, bir yerde de bağırdın diyelim. Otomatik olarak senin için bunu tek bir düzeyde sabitliyor ki ses kısılmasın veya patlamasın. Bu arada reklam gibi girdim şu an ama reklam falan değil. Zaten uygulama beleş. Kime niye reklam versinler? Hani piyasada ses düzeylerini algılayacak yazılımlar da mevcut. Hadi bu programı uygulamanın imkanı yok diyelim. Sonuçta reklam ayrı bir video, tıklanan video da ayrı bir video diyelim. O zaman da YouTube reklam olarak verilen videoları farklı ses düzeylerinde tekrardan renderlamalı. Videonun orijinal volümüne göre hangisi daha yakınsa onu koymalı. İnsan gece gece video izlemeye korkuyor. Ya milleti ayağa kaldıracaksın ya da kulaklık takarak kulak zarının zedelenmesine izin vereceksin. Hem bu uygulama sayesinde aptalca video editleyenlerin de önüne geçilmiş olur. Çünkü bazıları böyle bilinçli olarak patlayan sesler koyuyor. Herhalde daha komik olduklarını düşünüyorlar. Hem bu uygulama sayesinde bu da ortadan kalkar. Bu ikilinin çözemediğim bir diğer yönü de YouTube bu kadar cömertken Google neden bu kadar pinti? Mesela YouTube'da kanal açtığınızda yükleme sınırı bildiğim kadarıyla yok. Gigabaytlarca video atabilirsiniz. Ancak Google, Google Podcasts diye bir şeyler çıkardı ve ne hikmetse dosya yüklemenize izin vermiyor. Podcast'inizi bir podcast sunucusuna atıp oradan R S S feed ile çekmeniz gerekiyor. Şöyle bir örnek vereyim. Yaptığım birinci ses kaydının video hali altı yüz kırk megabayt, Düz ses kaydı hali ise yüz otuz dört megabayt. Yani altı yüz kırkı babalar gibi yüklerken yüz otuz dördü yükleyemiyorum. Niye böyle bir şey var anlamış değilim. Bir de zaten en başta niye YouTube Podcast değil de Google Podcast, onu da anlamış değilim. Hani YouTube'a gaming kısmı eklendi, canlı yayın kısmı eklendi ama hala audio kısmı yok. Tüm bunlara ek olarak neden hala YouTube'da bir replay tuşunun bulunmadığını da merak ediyorum. Sırf bu tuş olmadığı için insanlar bazı şarkıların veya videoların bir iki saatlik versiyonlarını yapıp ayrıyeten yüklüyorlar. Bu da haliyle aynı videonun fazladan en az on iki kez yer kaplaması demek. Veya başka bir çözüm olarak anca playlist yapıp tekrar tekrar listeye ekleyeceksiniz vesaire vesaire. Gerçi bir baba yiğit çıkıp da Chrome eklentisi olarak o replay tuşunu yaptı, ancak onu da yüklemek için Chrome'da oturum açmanız lazım. Hani YouTube için oturum açmadıysan eklentiyi yüklemek için Google Chrome'da mutlaka oturum açmak zorundasın. Günümüzde illaki her yere mail adresinizi, telefon numaranızı falan girmeniz lazım ki sonra her yaptığınız kayda alınıp sözde size özel ancak özünde tamamen cüzdanınızı veya kredi kartınızı ifade etmeye yönelik reklamlar gösterilsin. Sadece bu olsa yine iyi, artık herkes buna alıştı ne de olsa. Ama daha kötüsü sizin her bilginizi kaydeden bu müthiş çapsızların gün geliyor ve veri tabanları hackleniyor, sonra mail adresinize aptal mailler ve cep telefonunuza da beyinsiz mesajlar geliyor. Hayatımda kumar oynamış insan değilim. Herhangi bir bahis sitesine üye olmayı bırakın, reklamına tıklamış değilim. Ancak her hafta farklı bir siteden mesaj geliyor. Her seferinde de farklı farklı sonu bet ile biten lanet siteler. Herhalde ceza falan da almıyorlar ki siteleri kapatılır kapatılmaz yenisini açıyorlar. Neyse, buraya nereden geldik? Google'ın size mailinizi vermeden eklenti yükletmemesinden. Peki Mozilla Firefox öyle mi? Şu ana kadar çok büyük bir yamuklarını görmedim. Senelerdir güzel bir alternatif sunuyorlar. İnşallah yakın zamanda sıçmazlar ki elbette bir gün yapacaklar. Zira yozlaşmayan bir yapı yok. Google'da iki üç sene öncesine kadar böyle değildi ancak şimdi bir hayli berbat. Umarım bari Mozilla uzun süre düzgün hizmet vermeye devam eder.